Balık ve yükselen balık burçları, terazi yeni ayı sizin 8. evinizde gerçekleşecek. 8. ev konuları itibariyle etki alacaksınız. Öncü burçta gerçekleşen bir yeni ay. Bu sebeple öncü burçlarda gerçekleşen gökyüzü olayları etkiyi hızlı verirler. Şimdi 8. ev kapalı bir evdir, karanlık bir evdir, dönüşümün evidir, krizlerin evidir. Maddi krizlerle ilgilidir, manevi krizlerle ilgilidir. Uzun vadeli borçlarla ilgilidir, bankacılık işlemleriyle ilgilidir, nafaka, miras ve benzeri konularla ilgilidir. Bu itibarla öncü burçlarda yani terazide hakkın, adaletin, uyumun, dengenin konu edilebileceği enerjilerle bu 8. ev konuları birleştirdiğimizde miras, nafaka ve uzun vadeli borçlarla ilgili hukuki süreçler başlatılabilir. Siz ya da karşı muhatabınızca başlamış hukuki süreçlerle ilgili hak kazanımını sağlamaya yönelik yeni adımlar atılabilir. Uzun vadeli borçların yapılandırılmasıyla ilgili hak arama arayışına gidilebilir. Bu hak arama arayışında Jüpiter karşıtlığında bir yeni ay yaşıyoruz. Jüpiter zaten hak ve adaletle temsil edilen bir gezegendir. Bu ikinci evinizde olacak. Yani gelir ve giderlerinizle ilgili dengesizlik gördüğünüz konularla ilgili ilişkin ve sizden kaynaklanmayan dengesizliğe yönelik hak arayışına girebilirsiniz. Bu konuda hukuki süreç başlatabilirsiniz. Hukukçulardan hukuki süreç başlatmadan mütalaa anlamında destekler alabilirsiniz. Başlamış süreçleri de yine hukuki danışmanlıklarla ilerletebilirsiniz. Bankacılık için bunu yapılabilir. Eğer bir boşanma sürecindeyse işte ortaklı paralarla ilgili bir hak arayışına gidilebilir. Nafaka ve benzeri konularda hak arayışına gidilebilir. Emeklilik süreçleriyle ilgili hak arayışına gidilebilir. Zaten böyle bir arayış içerisindeysek yeni hamlelerle arayışımızı ilerletebiliriz. Şimdi Mars İkizler transitini her burç için anlattım elimden geldiğince. Çok uzun olmayacak şekilde. Siz bu transiti 4. evinizden yaşayacaksınız. Diğer burçlara söylediğim bilgiyi size de söyleyeceğim. Bu da şudur ki Mars bulunduğu eve hareket getirir. Ama böyle agresif bir harekettir bu. Yani çatışma, savaş, mücadele, kavga enerjisini doğasında barındırdığı için Mars bulunduğu eve de bu enerjiyi akıtabilecek konular getirir. Bu demektir ki gerek çekirdek ailenizde, gerek geniş ailenizde Hareketli zamanlar yaşayacağınız gündemler oluşacak bu 6 aylık süre içerisinde. İkizler temalarında oluşacak. Bazen kendinizi anlatamayacaksınız. Mülk alım satım konuları önünüze girebilir. Belki rakamda anlaşamazsınız. Mülk alım satım konuları doğal yolla veya miras yoluyla önünüze girebilir. Belki bununla ilgili taraflardan biri süreci okey verirken diğeri vermez, uzlaşamayabilirsiniz. Aile üyeleri içerisinde fikir çatışmaları çıkabilir. Tadil gerektiren bir durumun yapılmasıyla yapılmamasına ilişkin farklı görüşler oluşabilir. Birinci evinizdeki Neptün sizin net olmayan ailenizin algısına göre net olmayan duruşunuzdan dolayı ailenizin evle ilgili süreçlerinde önünü görmesini zorlaştırıyor olabilir. Bu anlamda böyle çekirdek veya geniş aileyle bazı çatışma içerikli konular gündeminize gelebilir. Bu Mars sizin tam karşı evinizde bir Jüpiter, pardon, karşı evinizde bir Başak enerjisiyle Merkür ve Venüs bulunmakta. Mars da yeni ay itibarıyla 4. evinizden bunları tekrar yapıyor. Bu konuları gündeme getirecek. Fakat bu Merkür kavuşumlu Venüs, aynı zamanda yeni yöneticisi olan Venüs, evet bir harekete geçirecek ama belki aile köklerinizce, aile üyelerinizce bir uzun vadeli ilişkinize dayalı hak edişinizin kazanımıyla ilgili mücadeleye girmeniz yönünde siz teşvik ettirilebilirsiniz. O yönde bir miktar yönlendirilebilirsiniz, ittirilebilirsiniz. Bu şekilde harekete geçebilirsiniz. Şimdi 5. evinizde de 5. evinizi yengeç kesiyor sizin. Ve burada bir ikizlerle ilgili sabit ve atlıları temsil eden konularla ilgili ve pek çok şeyi temsil eden konularla ilgili sabit yıldız var. Ve bir şans noktasıyla da kavuşumlu ve yeni ay haritasının yükselen de o sabit yıldızda. Bu da demek oluyor ki eğer bir hamilelik süreci içerisindeyseniz hamile kaldığınızı öğrenebilirsiniz. İkiz bebek sahibi olacağınızı öğrenebilirsiniz. Yaşınız büyüktür, torun sahibi olma yaşınızdasınızdır. Belki çocuklarınızla ilgili böyle bir süreci yaşayabilirsiniz. Belki at binmeyi öğrenmeye başlayabilirsiniz. Böyle bir niyetiniz vardır ama ancak bu yeni aile beraber gerçekleştirebilirsiniz. Çocuklarınıza at binmeyle ilgili eğitimler aldırabilirsiniz. Genel olarak etkiler böyle. Keyifli bir yeni ay geçirmenizi dilerim. Sevgilerimle.